üç dakika analizine hoş geldiniz değerli dostlar. Yükselen Çelik iki bin yirmi iki yılı itibariyle bizim önemsediğimiz demir çelik hisselerinden olacak. Hisseyi Ocak ayında önemli bir analizini yapmıştık. Hissenin etraflıca, detaylıca ve iki bin yirmi iki hedeflerini içeren o önemli analizi mutlaka izleyiniz. Şu sağ tarafta linkin üzerinde tıklarsanız öncelikle onu izlerseniz sonra teknik takasını izler, izlerseniz daha iyi olacaktır. Hisse, e, şu anda önemli bir kurum üzerinden alışların gelmesiyle önemli bir yükseliş kat etti Nisan ayı içerisinde. Yani yükselişin neredeyse büyük bir çoğunluğu yani yirmi beş Mart'tan sonra geldi bu pik hareketi ve bizim Ocak ayından yapmış olduğumuz analizden beri hisse yaklaşık yüzde kırk üç civarında prim ve değer kazanabildi. Bu bizim için önemli bir yükseliş denk getirmek oldu. Hisse senedinde şu an önemli bir dirence denk gelmiş durumdayız ve kanal hareketlerine baktığımız zaman hisse senedinin bu kanallara oldukça değer verdiğini ve bu kanallar içerisinde hareket ederken kararlarınızı daha rahat vermemizi sağlayacaktır. Yani hisse dokuz seksen üzerine atlarsa hissede yeni bir trend başlayabilir. Onun haricinde sekiz otuz altının altına geldiği zaman da bu hissede neredeyse belki altı ayı bulan bir düşüş ya da bantın altında işlem görme gibi riskli unsurların, unsurların ortaya çıktığını tahmin edebilirsiniz. Bunları şu an değerlendirmiyoruz ama önümüzdeki dönemde olası riskler ya da pozitif seyirler hisse üzerinde bu kanallar üzerinden yine analiz etmeye çalışacağız. Gördüğünüz basit bir analiz üzerinden önemli kazançlar elde etmek temel analizle desteklendiği zaman mümkündür. Şimdi hisse senedinde yükselen de son üç ay içerisinde Citibank'ın bir nokta yedi milyon lot aldığını görüyoruz. Yani bu bir nokta yedi milyon lot bu hisse için önemli mi? Şöyle en iyi hakim ortağın elinde altı nokta üç milyon lot olduğunu, altı nokta dört milyon lot olduğunu düşünürsek yüzde on yedilik bir kısım. Bu hissede bir nokta yedi milyon lot almaya kalktığınızda bu hissenin bariz şekilde yükselme potansiyelinin oluşturulacağı ortada. Bu yüzden Citibank'ın en iyi hakim ort-, alıcı olması şu anda son üç ay içerisinde ve bunun neredeyse dokuz yüz bin lotunu son bir ay içerisinde almış olması bizim için, e, hisse senedindeki yükselişin net bir şekilde izahını kolaylaştırmakta. Hissede tabii dokuz seksen çok önemli bir direnç olduğu için de bu dirence yaklaştığında hissede satış gelme olasılığı çok yüksek olduğundan görmüş olduğunuz gibi yabancı hesaplardan üç yüz bin lota yakın bir çıkış var son iki günde. Yani cuma ve pazartesi günkü yükselişlerde hisse senedinde önemli çıkışlar oluyor. Bu ne demek? Kısa vadede Citibank elindeki payı azaltabilme ihtimalinin yüksek olduğu bir kademeye yaklaşıyor demektir. Hisse senedinde akıllı bir yatırımcının yapması gereken bu hisse senedi dokuz seksen bölgesine yaklaştıkça, e, elindeki miktarı azaltması teknik olarak ve bu kademenin üzerine geçip yerleşirse de yeniden elindeki miktarları tekrar geri alması. Yani teknik olarak riskinizi azaltmış oluyorsunuz bu sayede. Kısa vadede sekiz otuz altı bizim desteğimiz olacak ama bu kademenin altına hissenin düşmesini beklemiyorum. Eğer olası bir düşüş olursa önemli bir hissede, e, hisseyi etkileyen bir, e, bir durumun olması ya da piyasayı etkileyen çok önemli bir durumun olması gerekiyor. Onun haricinde hissede sekiz otuz altı üzerinde düzeltmesini yapması beklenir dostlar. Tekrar görüşmek üzere. Yabancının hareketlerini izliyor olacağım ama bu kademeye şimdilik dikkat etmeye çalışalım. Hoşça kalın. Bol kazançlar.